Evet arkadaşlar, Havalı Oyun'dan herkese merhaba. Bugün Mertcan'la beraber um, Unturned oynuyoruz. elli birinci bölgeyi geçtik şimdi. Şu
Bana niye söylemedin? elli birinci bölgeye geçtiğimizi.
e, e, işte burası elli birinci bölgeydi. En kısa
Ha, e, şimdi nereye gidiyorsun?
tamam. Şeye, e, önce karşıya geçelim, geyik avlayalım. Sonra e, biftek yeriz.
Tamam.
Kanka bu arada benim skill'ler bir beş bine varmıştır galiba. Skill point.
Yo.
Harbi şey on bin yapmaya çalışıyorum. Başarı gelecek. Skill'leri fullledim. Bir ara da öldüm. Mayın ay, C dört düşedim. beş saniye süre veriyor ya C dörtte.
Ha, ha, ha.
Kaçtım. beş saniye geçmeden ve menzilden çıkmadan zombi onun üstüne bastı. Bir patladı, geberdim, skill'lerin yarısı indi. iki bin, iki bin skill point'im vardı, do-, dokuz yüze indi.
Yo.
Bugün de az daha ölüyordum. Şey, kazara döşediğim dikenli tele bastım. on canım kaldı. Dressing'i de bulamadım envanterde. Sonra buldum. iki canım kala bandajladım kendimi.
Şansa bak.
Hı hı. Bir kere daha öyle oldu. Helikopterdeydim. Helikopterin hani Peter, ay, o düşüş helikopter var ya.
Hı hı.
Oradaydım. Şey ya, yine diken tel döşemiştim. Üstüne bastım. Bandaj bulamadım. Ay, bandaj yapacaktım. Zombiler vardı. Envanteri açamadım. Az daha geberiyorduk. Bakayım kaç skill point olmuş. beş bin yüz kırk sekiz olmuş.
Şey e, mesela e, flashlight falan var ya hani e, o bateri batarya çalışıyor değil mi?
Evet.
Hani batarya gerekiyor mu onun için?
Hayır.
Ha iyi tamam o zaman.
Sonsuz ya.
Ha.
Torch gibi. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme geldi. De şey, bunu yapmak için oyunun mekanizmalarına girmen lazım. Gelsene kanka. Şey, şöyle şey, müzik diski takıp arabaya müzik dinleyebiliyorsun.
O
Kapatırım abi birazdan. Video çekiyorum, bir dakika. Acaba ya dur ya kanka, bugün et yemeyeceğiz de şey, mısır falan yesek olur mu?
fark etmez ya.
Yani hayvan bulamadım. Yoksa istersen sen üst katları dolaş. Hayvan bulsam avlayacağım. Hayvan da yok ki.
Şansımıza bir de gece geldi.
Hı. Ya gece bana sorun olmuyor. Ama yani hayvan yok etrafta.
Ha.
Görüyor musun?
Bir dakika bakacağım.
Yani şey hayvan görüyor musun?
Hayvan yok. Etrafta bayağı karanlık zaten.
Sen kaç katlı yaptın bunu?
beş ya da dört. İkisinden biri. Şey, elektrik tuzağı var yukarıda. Kamp ateşinin orada. Jeneratörü çalıştırırsan çalışır.
Hı.
Yalnız şey, normalde kanama yapıyor bu elektrik tuzağı.
O
Ha.
sen hepsini araştırıyor musun? Ne yapıyorsun ya?
Yok, kendim yaptım. Hatta kendim de üzerimde denedim yani.
Ha.
Kanka şey, mısır mı istersin? Im, domates mi, havuç mu?
Ee, domates.
Buyur.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Suyum da bitmiş lan.
Hı.
Ha dolu var şey ya.
Mataran varsa aşağıdaki kuyudan doldururuz ya. Kuyudan da matara dolduruluyor.
Ha ben
Orada bir tane yakıt tankı var.
onu bilmiyorum.
Oradan da şey dolduruluyor. Aa, benzin.
Aa, iyi. A-
İşlemiyor kanka. İ- işletseydi çok işletseydi çoktan ölmüştüm.
Aa, ben hiç bulaşmam. Neyse ben aşağıya iniyorum şey e, su falan.
Hı.
Şey yapmaya.
Yalnız kuyunun içine kalma ha. Çok kötü oluyor. Şey, iki saat çıkamıyorsun. Araba olmadan çok zor çıkılıyor. Yalnız sana bir zırh bulalım yani. Pançoyla savaşamazsın.
Ben fakirim.
<laughs> Buluruz ya sana da. Zor bir şey değil.
İnşallah.
Ama zaten elindeki en, en kötü zırh değil. En kötü zırh şey, pelerin. Hı, bu arada benim bendikem düzelmiş.
Ha,
Yani şimdi tam videoyu çekiyor yani. Sabah denediğimde olmamıştı.
ha.
Ben de biraz su içeyim.
E, mesela on dakikalık video ne kadar yükleniyor?
Bir saate geçiyor vallahi.
Aa, ben, ben de bir ara denemiştim de bende de bir saate geçti.
Kanka.
Hı,
Atla.
hadi. Oo, yüzde üç. Ah,
Kanka el fenerin falan varsa yaksana. Aman. Mouse'a bir şey oldu. Mouse çalışmıyor. Am ay. Hah, düzeldi. Tamam.
Yani be, şey farları yakarsan benzinden gidiyor.
Oo.
Aha. Şey arabanın içinde olsan da olmasan da farlar yanık olursa benzinden gider. Şimdi kanka aha aha domuz var.
Hani
Av, avlayacağım onu.
çabuk.
Nerede? Kaçırdık. Arabanın sesinden kaçtı. Hani zor, zombi avlarım artık, ne yapayım. Aha buldum domuzu. Av, avladım.
Neredesin?
Gel.
Aa,
Oğlum hiç ışığım bir şeyim de yok ya. Yalnız o ışığı şehrin ortasında yakma.
neden?
Zombiler, zombileri peşimize çekersin. Işığa, ana ışığa geliyorlar.
Oo.
Ay, hayvan derisini aldım ya. Deriden de çanta ya da kı- şey kıyafet yapıyorsun.
O,
Ama çantası dandik oluyor.
dur vurma onu. Ben vuracağım.
Ben de arkasındakini öldürdüm. Geberin iblisler. Yukarıda da ben taştan kule yapıyorum. Yani son...
Taştan
Ha? Oo, burada kola mola bir sürü şey var.
bana yiyecek lazım.
Ço Çorba buldum. Aa çili var. Çili buldum. Yine biber. Ay çili ya. Attım çiliyi. Gel buraya gel. Bottled water var. Ne satıyor mu?
Susuzluk mu? Su, suya gerek yok.
Peki zombi gördü seni. Of geçirdi adam katanayı ya.
<laughs>
Ben benzinciye bakacağım. Koşma sakın koşma.
Yok.
Cephanem bitti. Ama dolduracağım şimdi. Koru beni yalnız. Sen de bayağı iyi oynuyor musun kanka ya? Aa merdiven buldum.
Ee, bu daha başlangıç.
<laughs> Her zaman bir lafın oluyor senin.
Ee, ne yapalım? Gel be.
Bir dakika şu merdiveni koyayım.
İçi.
Hop. Benzincinin tavanındayım.
<laughs> Çabuk aşağı gel.
Tamam. Duct tape. Bu şey bant bu ya.
Ne işi?
Merdiven ya da çanta yapıyorsun.
Ha.
Ki ben o çantadan bir ara yapmıştım. Dandik arkada dandikti, ben de arkadaşıma verdim.
<laughs> Hemen,
Arkadaş ölmüş, çantası falan da gitmiş.
ha, hemen şey yaptın yani.
Hı. Şey ya kanka bu Team Fortress var ya. Team Fortress'tan birkaç kişiyle tanıştım.
Hı hı.
O vitamin lazımdı. Şey ya arkadaşlar İzmir'de oturuyorlarmış.
Evet.
Arkadaşlarla yazın başından beri dostuz yani.
Bu.
Hı. Yani Team Fortress falan oynuyoruz. Gayet de iyi oluyor.
Ya benim şey çalışmıyor.
Ye-
Ta- Tactical light.
O zaman onun şeyi pili bitti herhalde.
Şansa bak ya. Aa şey var.
Ay, Fire Axe var, istersen al. Tavsiye ederim.
Yok.
Bekle, sana bir bandaj getireyim ben. Lazım.
Torch var burada.
Torch. At gitsin torch. Hiçbir alta yaramaz. Sende vardır yani torch.
Oo, polis şapkası. Hiç gerek yok.